Özlem o kadar büyüyor ki geceleri, yazsam bir türlü, yazmasam bin türlü. Umursamıyorum artık senden başka kimseleri. Kar, kış, kıyamet, yine sevda. Sararıp düşen yapraklar yine acıklı bir türkü. Avunmaktan yorgun düşse de yüreğim, yansa da uçup giden kuşlarla ciğerim, başımda pır pır uçuşur bu hazin öykü. Göçüp gidemem, gözlerinin yüreğime indiği yerden gidemem, heder olur kimliğim. Sabahlar bu büyüyen, bu büyüyen gecelerin hem dikeni hem gülü. Zaman böyle bir alır seni benden, bir verir. Geçse bir türlü, geçmese bin türlü. Cüneyt Çakır.